Tam kaç kilometre yapmışız dün biliyor musunuz? üç yüz doksan kilometre. Bismillah. Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsun? Bugün pazar, yola çıktınız de. Sanayideki abileriniz bakıyor. Heh, gel bakayım. Gel. Sen ne yapıyorsun? Ha, şeyi gördüm. O ne? <laughs> Gel gel gel. Bunu hatırlayanınız var mı? Bu uyuzdu. E, dil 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 dil. Ne oldu? Yüzünde çapak var. He? Dur dur şuna bakayım da o kimmiş. Orada sanki bir anne gördüm. Gel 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 gel. Allah Allah. Bu kim ki? Dur. Bakalım da ondan sonra. Gö- buradan inerken gördüm arkadaşlar da. Gel. Gel. Dur gelme. Hadi gel bakalım. Gel. Sen kimsin? Tamam. <laughs> Orada da var diyor. <laughs> Gel bakayım gel. Gel. Bunu ben ilk defa görüyorum. Gel gel gel. Tamam. Tamam. Dur. Dur dur. Karnınızı doyuracağım sizin. Bismillah. Hı. Dur. Gelin bakayım. Bismillah. Dur. Gel, gel, gel bakayım gel. Sen de gel. Bebeklerin nerede? Ha? Nerede bebeklerin? Sanayideki arkadaşlar bakıyor, bakıyor bu yavrulara da. Bugün pazar ya. Dün üç yüz doksan kilometre gezmişiz. İşte o arkadaşlar şey, gel. Gel. Hı. Hı.
Gel. Senin adın ne? Gel. Gel bakayım. Gel. Hadi sen bunu da ye. Hı. Hı. İçini komple yıkadım. Hı. İlk defa görüyorum. Bugün pazar arkadaşlar. Yine erken çıktık ama aracı temizledik. Mamayı aldık, ekmeği aldık. Düştük yola. O bunu hatırlayan var mı? Bu, buradan gidiyorduk. O kadar uyuzdu ki ayakta duramıyordu ortadaki. Orada görmüştük. Nasıl tatlı olmuş. Ee, her pazar e, sanayinin içine dolaşıyorum. Çünkü esnaflar kapalı oluyor ya. E, buralarda bölgenin en merhametli insanları <laughs> genelde sanayide oluyor. Hem yola çıkmamış olurlar bunların karnı doyurduktan sonra, hem de yemek aramazlar. Allah kimseyi itibarından geri koymasın. Ee, geçen yıl mıydı? Ondan önceki yıl mıydı? Bu ileride sağda bir tane <clears throat> e, böyle iş yerinin yan tarafına e, marangoz, e, üstü kapalı ama bir yavru anne doğum yapmış. Tam doğum üzerine varmışız biz. E, yavrular bağırıyorlar falan. Anne biraz şey e, çaresiz. Akşam üzeri, hava kararmak üzere. E, şimdi bir de kış günü e, içeriye de giremiyorum. Özel adamın yeri. Geldim mesela burada açık olan üç tane dört tane esnafa sordum. Dedim ki ya böyle böyle hani oraya şey etmiş, ben içeriye girsem bir sıkıntı olur mu? Ne dediler biliyor musun? O adam çok iyi, çok dürüst bir adam. Gir gir rahat ol, bir şey olmaz.
Ne kadar güzel bir olay değil mi? Yani Allah kimseyi itibarından geri koymasın. Kötülüğü herkes yapar. Önemli olan iyiliği yapabilmek. Sonra <laughs> içeriye girdim. O yavruları aldım oradan. Ee, aradan bir hafta on gün geçti. O abinin yanına vardım. İnsan görmek, tanı- tanımak istiyor. Anladınız mı? Abi dedim böyle böyle dedim. Adam gülümsedi. Allah razı olsun dedi. Allah kimseyi bundan geri koymasın. Benim kimseye kötülüğüm olmazdı. İşte böyle hep bunları, bunları para için, işte o biliyorsunuz o kadını. Hep böyle beni küçük düşürür. Böyle beni rencide eder. Beni itibarsızlaştırmaya çalışır. Ama akıllı insan bunun hep farkında olur. Yani sizin amacınız ne? Niyetiniz ne? Yavruları kurtarmak mı? Üç tane video paylaşsam inanın psikolojimiz bozulur. Neler yaptılar bu gariplere, neler, neler, neler yaptılar, neler. Şunu seveyim gidelim hadi. Çok laf Kur'an'a yakışır derdi büyüklerimiz. Ben gidiyorum, bir şey diyor mu? Hı. Hadi.